Merhaba sevgili gençler. Ben Sercan, İngilizce öğretmeniyim. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı LGS'ye girecek öğrenciler için soru destek paketi yayınladı. Birkaç şehrin İl Milli Eğitim Müdürlükleri bu paketleri, bu soruları yayınladılar. Ben de sizle bugün İstanbul'un yayınladığı İngilizce sorularını bugün sizlerle beraber çözeceğim. Ben soruları çözmeden önce sizler her soruyu gördüğünüzde videoyu durdurup çözün. Ondan sonra benim çözümümü dinleyebilirsiniz diyorum. Hemen başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda ne diyor? Which of the following is not correct? Yani 1 ve 2'yi buraya göre çözeceğiz. Şimdi burada bir davetiye var. Sonra da 6 kişi davetiye hakkında bir şeyler söylemiş. Buna göre hangisi doğru değildir? Yani yanlış olanı bulacağız. Bakalım önce burada hello classmates demiş. Merhaba sınıf arkadaşlarım. Want to have a great day in the open air? Evet, açık alanda harika bir gün geçirmek ister misiniz? We are organizing a picnic by the lake this Sunday. Bu pazar günü göl kenarında ne yapacaklarmış? Bir piknik organize edeceklermiş. Let us know who is joining until tomorrow and we can plan the details together. Sally and Carol. Yarına kadar bizi bilgilendirin ve biz de detaylı bir plan hep beraber yapalım demiş. Bakın demek ki tam bir plan yapılmamış. Bilgiye göre, gelen kişilere göre detaylı bir plan yapacaklarmış. Şimdi buna göre herkes bir şeyler söylemiş. Bakalım tek tek kim ne demiş. John, that's a great idea, I am in. Bu harika bir fikir. Ben katılıyorum. I can bring some cookies and beverages. Biraz kurabiye ve içecek getirebilirim. I also have a volleyball for some fun. Ve aynı zamanda biraz eğlenmek için bu topumda var diyor. Amanda ne demiş? That's awesome, but I am visiting my grandparents this weekend. Have fun. Bu harika ama ben ne diyor? Büyük ailemi ziyaret edeceğim bu hafta sonu, eğlenin demiş. Burada ne oluyor? Amanda gelmiyormuş. Walter ne diyor? My cousin is coming to stay with us and I don't know if he wants to join the picnic. Evet, ne diyor burada da? Benim bizde kalmaya gelecek. Onun katılıp katılmayacağını bilmiyorum. So I will talk to him and reply later. O yüzden diyor onunla konuşup sonra cevap vereceğim demiş. Burada Walter'ın gelip gelmeyeceği belirsiz. Barb, Ellie and I will bring some pastries and fruits. It will be perfect. Ne diyor burada da? Ellie ve ben biraz pasta, pastry dediği hamur işi tarzı, kurabiye tarzı şeyler. Pastries and fruits, yani kurabiye tarzı şeyleri ve meyve getireceğiz. It will be perfect. Harika olacak diyor. Bu durumda Barb da geliyor. Mick, I love picnics. Can we swim in the lake too? Piknikleri severim. Gölde de yüzebilir miyiz diyor. I will bring my shorts just in case. Evet, ne olur ne olmaz diyor. Ben şortlarımı da getireceğim.
Ya bu durumda Mick de kabul ediyor. Larry, I don't feel so good. Çok iyi hissetmiyorum. I should rest and get better. Dinlenip daha iyi olmam lazım. But, ama I can lend you some board games if you want. Ama eğer isterseniz diyor size bazı tahta oyunlarını ne yapabilirim? Ödünç verebilirim diyor. Yani Larry de gelmiyor ama kendi oyunlarını onlara ödünç verebilirmiş. Şimdi buna göre hangisi doğru değildir? A'da demiş ki the picnic is not fully planned yet. The picnic henüz tam anlamıyla, bakın burada fully planned tam anlamıyla planlanmamış diyor. Doğru mu? Doğru. Çünkü yukarıda da ne diyordu? Haber verin yarına kadar ki biz detaylı bir plan yapalım. O zaman ne diyoruz? A doğru. B'ye bakalım. Maybe Walter can come too. Belki Walter da gelebilir. Şimdi Walter'a bakıyoruz. Walter ne demişti? Kuzenim bizimle kalacak. O yüzden onun gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Şimdi kuzeni gelirse o da gelecek. Gelmezse o da gelemeyecek. Yani burada gelme ihtimali de var, gelmeme ihtimali de var. O zaman B şıkkı da doğru olabilir diyorum. C'ye bakıyorum. Some of the kids are excited about the picnic. Bazı çocuklar piknik için çok heyecanlı. Doğru mu? Doğru. Burada Can ne diyordu? That's a great idea falan diyordu. O yüzden bu da Ceyhan'da doğru diyorum. Larry, Denizli'ye bakıyoruz. Larry will join and bring some games. Larry de katıldı, kaç oyunda getirecek. Şimdi Larry ne demişti? Kendimi iyi hissetmiyorum. Dinlenmem lazım demişti. Katılacak mı? Hayır, katılmayacak. Kendini iyi hissetmiyordu. Bu durumda Denizli yanlışsa o zaman cevap Denizli diyorum. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda da ne diyor? Imagine you are classmates with Sally and Carol. Imagine hayal etmek. Diyor ki hayal et. Sen Sally ve Carol'ın sınıf arkadaşısın. So you get this invitation too. So bu yüzden diyor sen de bu davetiyeyi alıyorsun. You will refuse. Bakın ne yapacakmışsın? Reddedeceksin diyor. Which of the following can be your reply? Aşağıdakilerden hangisi senin cevabın olur? Reddedeceksin. Yani reddetme cevabı bulmamız lazım. A'da ne diyor? Thank you for inviting me but maybe some other time. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim ama belki başka zaman diyor. Burada reddediyor mu? Evet, reddediyor. O zaman zaten cevabımız çıktı mı? Çıktı. Cevap Adana diyorum. B şıkkında ne diyor? I have some homework but I can finish it on time. Bazı ödevlerim var ama zamanda bitirebilirim diyor. Yani aslında ne yapıyor? Gelebilirim diyor. C'de I don't like picnics very much but I will join you. Piknikleri çok sevmiyorum ama size katılacağım diyor. Bak burada join var. That's a great idea Denizli'de. But I have to leave before 6 p.m. Bu harika bir fikir ama 6'dan önce, akşam 6'dan önce ayrılmalıyım diyor. Burada da ne yapıyor? Geleceğim, sadece erken ayrılacağım demiş. Adana'da ama reddediyor. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bir In the Kitchen ünitesinden soru. Which of the following shows the correct order of the recipe? Aşağıdakilerden hangisi tarifin doğru Sıralanışını vermiş diyor. Şimdi bir önceki videolarda In the Kitchen ünitesini anlatırken bu steps'ler vardı, adımlar vardı. Adımları anlatmıştım size. Eğer izlemediyseniz o videoları izleyebilirsiniz. Burada şimdi ipuçları vermiştim ben o videoda. Ne demiştik o videoda? Demiştim ki first her zaman başa gelir. Finally sondadır sıralamalarda. Eğer second varsa da first'ten sonra second'lı olan cümle gelir. Ama burada bakıyorum, second'lı bir cümle yok. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle baktığımda after var, now var, bon appetit var, finally var, then var ve first var. Şimdi burada biz ne yapacağız bu durumda? First ne dedik? En başa gelecek. Yani F en başa geldi. Bakıyorum şıklara. F zaten hepsinde en başta. Devam etmem lazım. Şimdi bir de ne dedik? Finally var. Finally sona gelecek ama finally'den önce bakın C'de bon appetit var. Bon appetit ne demek? Afiyet olsun demek. Afiyet olsun demek. Şimdi bir önce adımları anlattıktan sonra en son biz ne deriz bir yemek tarifinde? Hep afiyet olsun deriz. Yani demek ki bu C en sona gelecek. Bakıyorum C'nin en sonunda olduğu iki tane şık var. Birisi Adana, birisi de Ceyhan. Yani bu durumda ben ne yaptım? B ve D'yi eledim. A ve C'de kaldık. Şimdi devam ediyoruz. Okuyalım şöyle bir. First, dice all the toppings. Toppings dediği burada pizzanın üstüne konulan o bütün malzeme. Diyor ki dice, yani küp küp doğra o malzemeleri. Don't forget you can change them as you wish. Onları istediğin gibi değiştireceğini unutma diyor. Devamında bakın first'ten sonra bir sıralama steps'ler vardı ya, first, next, then, after that diye. Bunlardan birinin olması lazım. Şimdi F ikinci A ve C şıkkında kalmıştık. Hemen ikinci sırada ne var? A şıkkında E demiş. C şıkkında Bursa demiş. B demiş. Şimdi önce bir E'ye bakalım. E'de ne var? Then mix them with yogurt. Şimdi onları ne yap diyor? Yoğurtla karıştır diyor. Bakın burada şu them, dikkat edin deme. Them onları demek. Yani them olması için önceki cümlede onlardan bahsedilen bir şeyler olması lazım ki them orada bunları refere etsin. Burada them derken, onları derken neyden bahsediyor? All the toppings değil mi? Pizzanın üstüne gelecek bütün o malzemelerden bahsediyor. Burada olur mu? Onları ne yap diyor? Küp küp doğradın, sonra ne yap? Yoğurtla, yağla ve domates sosuyla karıştır diyor. Oluyor mu? Oluyor. O zaman ne olacak? F'den sonra E ikinci sıraya gelecek. Bu da hangi şıkta var? A şıkkında, cevap Adana dedim. Devam ediyorum. Dördüncüsü yine bu şeyle alakalı, sayfaya sığmıyor olabilir. Ben kaydırıp getireceğim. Fotoğraflar var. Ne diyor soruda da? Which of the following is not one of the steps of the recipe? Aşağıdakilerden hangisi tarifin bir adımlarından birisi değildir? Şimdi ne var? A'da ekmek dilimliyor. B'de fırına sürüyor. C'de küp küp doğruyor. Denizli'de de hamuru ne yapıyor? Açıyor. Şimdi yukarıda adımlara baktığımızda Ne var? Mesela first demişti. Sırayla şöyle first'e gidersek dice all the toppings. Bütün pizzanın üstündekileri ne yap diyor? Dice, yani küp küp doğra. Fotoğraflarda küp küp doğramak var mı? Bakın C şıkkında var. Ne yaptım? Eledim. Çünkü bize ne diyor? Hangisi yoktur? A şıkkında ekmek dilimlemek var. Bakın B'ye bakın. Slice the bread diyor. Bakın ekmeği dilimle. Burada da ekmek dilimlemiyor mu? Ekmeği dilimliyor. Adana'yı da eledim. Bakın şurada D'ye bakın. Finally bake your mini pizzas at 150 degrees for 15 minutes. Bakın bake. Bake ne demekti zaten? Fırında pişirmek demekti. Burada da ne yapıyor? Bakın fırına sürüyor. Yani fırında pişirmeyi gösteriyor. Bursa'yı da eledim. Cevap ne kaldı bize? Denizli kaldı. Devam ediyorum 5. soruyla. 5. soruda harflerle soru öbekleri var. Soru ne diyor? Which of the following does not have the correct explanation of the bold phrases? Bold phrases kalın kelimeler. Şimdi kalın zaten belli burada çizilmiş. Hangisi diyor doğru explanation? Hangisinin doğru açıklanması yanlıştır? Yani yanlış verilmiştir. Hemen burada zaten yanında açıklamalar var. Birincisine bakalım. Get along well with. Ne demek? Birisiyle iyi geçinmek demek. Devamında ne diyor? We never argue and always have fun together. Hiç tartışmayız ve birlikte hep eğleniriz. Bu birlikte iyi geçinmek anlamına gelir mi? Gelir. Demek ki birincisi doğru verilmiş. İkiye bakalım. Ne var? Kalın harfle yazılan have a lot in common. Have a lot in common ne demekti? Bir şeylerin ortak olmasıydı. Ortak bir şeylerin olmasıydı. Devamında ne diyor? Liz likes outdoor activities and Jason prefers staying indoors. Liz dış mekan aktivitelerini seviyormuş. Bakın outdoor var. Ama Jason neyi tercih ediyormuş? İçeride, iç mekanda kalmayı tercih ediyormuş. Indoor var. Bunlar ortak bir şeyler yapabilir mi? Yapamazlar. O zaman ne diyorum? Evet, 2 de var. 2'yi tutalım. 3'e bakalım. John and I are buddies. Buddy ne demekti? Friends, mate. Arkadaş demekti. Bunlar hep eş anlamlıydı. Arkadaşız diyor. We count on each other and share our secrets. Evet, arkadaşlar ne yapardı birbirleriyle? Birbirleriyle güvenirdi. Bakın count on, güvenmek var. Ve share our, sırlarını birbirleriyle ne yaparlardı? Paylaşırlardı. Share our secrets var. Bu arkadaşlığı tanımlar mı? Tanımlar. O zaman 3 de doğru diyorum. 4'e bakıyorum. I am fond of. Şimdi kalın harfle yazılan fond of var. I am fond of. Fond of ne demek? Bir şeye düşkün olmak demek. Devamında açıklamasında ne diyor? I think it is unbearable. Bakın unbearable var burada. Ne demek unbearable? Can't stand'le eş anlamlıydı. Katlanılmaz, dayanılmaz demekti. Ama burada düşkün olmak var. Birbirinin aslında neyi? Tam zıttı. Açıklaması değil. O zaman diyorum ki tamam, 2 de yanlış.
5'e bakalım. Roy is a laid back person. Laid back ne demektir? Rahat. Hiçbir şey umursamayan bir insan diyor. He cares a lot. Bakın devamında ise care ne demek? Bir şeyi önemsemek demek. Care. Burada tam tersini söylemiş aslında. Zıt anlamlısını söylemiş. 5 de yanlış diyorum. O zaman hangileri oluyor? 2, 4, 5. Hangi şıkta var? Bakın C şıkkında var. Cevabımız ne dedik? Ceyhan diyoruz. Devam edelim 6. soruyla. 6'da bir telefon konuşması var. Şimdi soruda ne diyor? Hangisi tamamlar? Hello, this is Dr. Parsons' office. Merhaba, bu Dr. Parsons' ofisi. O da Hannah'da ne diyor? Hello, I like to make an appointment. Merhaba diyor, ben bir randevu almak istiyorum lütfen. Can I see him tomorrow? Onu yarın, bakın bir plan yapıyor. Yarın görebilir miyim diyor. Sekreter bir şey söylemiş. Hannah devamında diyor ki oh sorry, I am Hannah Williams. Aa, pardon, ben Hannah Williams'ım. I am an old patient. Ben eski bir hastasıyım diyor. I am an old patient. Eski bir hastasıyım diyor. So what about tomorrow? Diyor, yarın olur mu diyor. Şimdi burada sekreter ne sormuş olabilir, ne söylemiş olabilir? Bakın devamında çünkü ne yapıyordu? Kendi ismini söylüyor ve kim olduğunu açıklıyordu. Buna göre A şıkkında demiş ki I am putting you through. Sizi bağlıyorum. Şimdi sekreter zaten yarın için bir randevu ayarlıyor. Ama burada sizi bağlıyorum demiş. Olur mu? Olmaz. A'yı eledim. B'ye bakalım. Would you like to leave a note? Bir not bırakmak ister misin? Şimdi not bırakmak ister misin dedikten sonra bu kişinin ne yapması lazım? Bir not söylemesi lazım. İşte yarın onu arayacağım ya da şunu söyler misin tarzı bir şey söylemesi lazım. Ama burada onu söylemiyor. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. Sorry but he is not available. Üzgünüm ama o şu anda müsait değil diyor. Zaten müsait mi diye sormuyor. Konuşmak da istemiyor. Yarın için bir randevu alacak sekreterinden. Bu da olmaz. Denizli'ye bakalım. Can I have your information please? Bilgilerinizi alabilir miyim lütfen? Information bilgi demek. Bilgilerinizi alabilir miyim lütfen dedikten sonra o kişi ne yapıyor? Bakın ismini, soy ismini söylüyor ve kim olduğunu açıklıyor. Eski bir hastası olduğunu söylüyor. Doğru uyuyor mu? Uyuyor. O zaman cevap ne olur? Denizli olur. Yedinci soruyla devam edelim. Şimdi soruda yine bir konuşma var. Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi ne yapıyor? Cümleyi tamamlamıyor diyor. Şimdi bakın ne var burada yine 3 tane boşluk var. Boşluklara birisi gelmiyor, onu bulacağız. Okuyalım hızlı bir şekilde. Hi Jeff, what's up? Merhaba Jeff, ne haber? Hi Pete, it's fine. I need your help with a project though. Bir projede yardımına ihtiyacım var demiş. O da sorry what demiş. Devamında bir şey sormuş. Pardon ne demiş? Devamında bir şey sormuş ve Jeff ne diyor tekrar? I said I need your help. Bakın ne yapıyor? Yukarıda söylediğini tekrarlıyor. Yukarıdaki anlamamış ve tekrar etmesini istemiş değil mi? Bakalım şıklara bununla alakalı bakın D şıkkında can you repeat that please? Repeat ne demekti? Tekrar etmek. Tekrar eder misin lütfen diyor. Bunu sormuş mu birincisinde demek ki sormuş.
Diğer boşluğa bakalım. Bakın, hepsini okumanıza da gerek yok. Diğer boşlukta yukarıda "Can you come to the museum with me today and help me make a video?" Benimle müzeye gelip bana bir video yapmamda yardımcı olur musun? Come to where diye sormuş. Nereye geleyim? I'm sorry Jeff, but nereye geleyim diyor. Bakın, nereye gelir misin diye sormuş. O da nereye geleyim diyor söylemiş. Devamında üzgünüm Jeff ama demiş. Şimdi nereye geldiğini anlamamış demek ki. O zaman burada bakın C şıkkında it's a bad line. Hatlar kötü demiş olabilir mi? Demiş olabilir. Neden? Çünkü nereye geldiğini bakın anlamıyor. Özür diliyor. Üzgünüm ama diyor hatlar kötü demiş olabilir mi? Olabilir. Çünkü devamında bakın ne diyor? Oh, I will hang up. Hang up ne demek? Kapatacağım diyor. O diyor kapatacağım and get back to you later. Bakın. Kapatacağım. Şimdi kapatacağım dedikten sonra ne diyebilir? A'da get back to you later. Sana tekrar döneceğim. Leave me a message. Bana mesaj bırak. Şimdi kapatacağım dediğinde zaten devamında I will call again. Bakın, devamında seni tekrar arayacağım demiş. O zaman burada ne demiş olabilir? I get back to you later. Sana tekrar döneceğim demiş olabilir mi? Evet, olabilir. Bu durumda ne kaldı geriye? Bursa kaldı. Leave me a message. Bana mesaj bırak. Burada öyle bir şey söylemiyor. Evet, 8 ve 9'a bakalım. Yine bir paragraf sorusu. Jalen Cooper is a young athlete. Evet, Jalen Cooper neymiş? Genç bir atletmiş. She won a gold medal in fencing last year when she was 16 years old. Geçen sene 16 yaşındayken ne yapmış? Eskrim dalında altın madalya kazanmış. She has a very busy daily routine. Çok yoğun neyi varmış? Günlük bir rutini varmış. She wakes up early every day. Her gün erkenden kalkar ve she goes for a run before breakfast. Ve kahvaltıdan önce koşuya gidermiş. Bakın, bunu her gün yapıyormuş. On weekdays, weekday ne demek? Hafta içi demek. On weekdays, hafta içleri she goes to school, then has training from 3:30 p.m. to 5 p.m. Saat akşam 3.30'dan 5'e kadar ne yapıyormuş okuldan sonra? Antrenman yapıyormuş. She swims twice a week, does fencing twice and fitness once a week. Evet. Haftada iki kere ne yapıyormuş? Yüzüyormuş. İki kere yine eskrim yapıyormuş. Haftada bir kere de fitness'a gidiyormuş. She has dinner with her family at 6 o'clock. Saat 6'da ailesiyle ne yapıyormuş? Akşam yemeği yiyormuş. And after that, ve bunu daha sonra ne yapıyormuş? She does her homework. Ev ödevini yapıyormuş. Reads book, kitap okuyormuş ya da spends time with her family and rest, ya da ailesiyle zaman geçirip dinleniyormuş. Şimdi buna göre diyor, which of the following question does not have an answer in the text? Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı parçada yoktur demiş. A'ya bakalım. How old is Jalen? Jalen kaç yaşında? Şimdi bakın şurada ne demişti? Geçen sene 16 yaşındayken altın madalya kazanmış. Geçen sene 16 yaşındaysa şimdi kaç yaşında oluyor? 17 yaşında oluyor. Cevabını kaç yaşında olduğunu bulabiliyor muyuz? Buluyoruz. B'ye bakalım. What is her branch?
Evet, branşı ne diyor? Branşı ne burada? Bakın zaten söylüyor. Fencing yani extreme branşını söylemiş. Çünkü Extreme'de altın madalya kazanmış. Bunun cevabı da var. C'ye bakalım. Which days does she practice fencing? Hangi günler extreme pratiği yapıyor? Hangi günler yapıyor? Bunu söylemiş mi? Haftada bakın burada haftada iki kere yapıyormuş. Ama hangi günler olduğunu söylememiş. Demek ki burada şöyle bir eksi koyayım. Bunu söylememiş. Denizli'ye bakın. Which sport does she do every day? Hangi sporu her gün yapıyor? Bakın. Her gün, every day. Ne yapıyordu her gün? Bakın şurada vardı. Her gün erkenden kalkar ve ne yapar? Koşuya gider diye. Koşuya gitmek bir spor değil midir? Spordur. Koşuya gidiyormuş. Bunun cevabı da var mı? Var. Hangisinin cevabı yok? Ceyhan. Cevabımız o zaman Ceyhan diyoruz. Şöyle 9'a bakalım. According to the text, tekste göre, parçaya göre which of the following is correct about Ceylin? Aşağıdakilerden hangisi Ceylin hakkında doğrudur? Bakın bu sefer de doğru olanı bulacağız. A'ya bakalım. She joins matches at the weekends. Weekend burada hafta sonu demek. Yukarıda hafta sonuyla alakalı hiçbir şey söylemiyor bakın. Hafta içi ne yaptığını söylüyor. A'yı eledim. B'ye bakalım. She is very active during the week. During the week dediği zaten hafta boyunca. Hafta sırasında yani hafta boyunca çok aktifmiş. Very active. Çok aktif mi? Evet aktif. Ne yapıyor? Her gün kalkıyor, koşuya gidiyor, okula gidiyor, okuldan sonra antrenman yapıyor. Bir sürü şey yapıyor. Aktif mi hafta içi? Aktif. O zaman bu doğru der miyiz? Evet deriz. C'de diyor ki she likes running more than others. Koşuyu diğerlerinden daha çok seviyor. Bunun hakkında öyle bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. D'ye bakalım. She usually feels too tired and bored. Genellikle çok yorgun ve sıkılmış hissediyor diyor. Tam tersine bütün bunları yapıp altın madalya kazanan bir kişi sıkılmış hissetmez. Bu da yanlış dedik zaten, cevap Bursa demiştik. Evet, şimdi 10. soruya bakalım. 10. soruda which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Yine bir durum vermiş. Duruma göre doğru olmayanı bulacağız. Bakalım. I am Max. I usually have healthy meals and never have fast food. Ben diyor genellikle hep sağlıklı yemekler yerim. Bakın healthy meals ve hiçbir zaman, never, hiçbir zaman fast food yani hazır yiyecekler yemem demiş. Fast food yemiyormuş. I don't use much oil and prefer vegetables. Burada da hiç neyi kullanmıyormuş? Çok yağ kullanmıyormuş ve tercihi neyden yanaymış? Sebzelerden yanaymış. Sebze tercih ediyormuş. My sister on the other hand, on the other hand öte yandan demek. Yazın bunu. Öte yandan. Diyor ki öte yandan kız kardeşim is fond of oily food and sweets. Öte yandan kız kardeşim yağlı yemekler ve tatlılara neymiş? Fond of yani düşkünmüş. She is never careful about her health. O hiçbir zaman neymiş? Sağlığı hakkında dikkatli değilmiş. My father likes Mexican. Babam neymiş? Mexican. Meksika yemeklerini ve Indian food ve Hint yemeklerini seviyormuş. He puts pepper on every dish. Her yemeğin üstüne ne yapıyormuş? Pepper yani biber koyuyormuş. Mom's favorite is Italian cuisine. Annemin favorisi de İtalyan mutfağıymış. Buna göre hangisi doğru değildir? Max prefers steamed or grilled food. Şimdi Max neyi tercih ediyormuş? Steam yani buharda pişirilen ya da grill, ızgarada pişirilen yemekleri tercih ediyormuş. Burada zaten ne diyordu? Çok yağlı olmayan ve sebzeleri tercih ediyorum diyordu. Şimdi grill, ızgarada pişirilen yemekler çok yağlı mıdır? Yağ katar mıyız? Katmayız. Kendi yağında zaten pişerler. Steamed demiş burada. Zaten biz neleri buharda pişirmeyi tercih ederiz? Daha çok sebzeleri tercih ederiz. Burada ne olur? A'ya biz doğru diyoruz. B'ye bakalım. His sister dislikes pastry and fries. Kız kardeşi pastry, pastry ne demek? Hamur işi yemekleri ve kızartmaları ne yaparmış? Sevmezmiş. Doğru mu bu? Bakın dislike var, sevmiyor diyor. Yukarıda ama kız kardeşi için ne diyordu? Sağlıksız besleniyor. Yağlı yemekleri ve tatlıları seviyor diyordu. Bunlara düşkün diyordu. Şimdi fry demiş. Fry yağda kızartmak. Yani yağsız değil kesinlikle, tam tersi çok yağlıdır. Pastry hamur işi. Bu da hamur işleri de çok fazla hamur işi yersen o da sağlıksızdır. Ama burada sevmiyor demiş. Tam tersini söylemiş. O yüzden cevap ne olur? Bursa olur diyorum. C'ye bakalım. His father likes spicy food. Babası baharatlı yemekleri seviyormuş. Zaten yukarıda da ne diyordu? Bütün yemeğin üstüne ne koyuyordu? Pepper, bak biber koyuyormuş. O da bir baharattır. Doğru. Denizli'ye bakalım. His mother likes Italian food. Annesi İtalyan yemeklerini seviyormuş. Zaten son cümlede de ondan bahsediyordu. O da doğru. Ceyhan da doğru. O zaman cevap yine Bursa diyoruz. Evet sevgili gençler, ilk 10 sorumuzu çözdük. Normalde İstanbul Milli Eğitim Bakanlığı 20 tane soru paylaştı. Ama video çok uzun olur, kafanız dağılır diye ben şimdi 10 soruyu çözüyorum. Bir sonraki videoda da diğer 10 soruyu çözeceğim ve İstanbul'un paylaştığı 20 İngilizce sorusunu hep beraber çözmüş olacağız. Daha sonra Konya ve Bursa'nın yayınladığı sorular da var. Onları da çözüp yayınlayacağım. Kanalı takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olun ve yorumları özellikle yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendi fikirlerinizi, bilgilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne düşünüyorsanız diyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.